Merhaba gençler. Bugün yine Mine Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kaldık. Oo, hemencik şunu alalım. Birkaç gündür da bayağıdır bir oynamıyorum. İşte normal hayat geçimi olsun, ondan dolayı. Bunu baltayla mı kırılıyordu, elmas şeyle mi? Oo, sağlık şeyi. Şimdi bizim balta burada. Ben en son ne yapıyordum onu da unuttum ya. Birkaç gün oynamayınca. Gene de odun modun bunlar zaten her daim alınacak şeyler. Elmas var mı acaba bende? Kazma bitiyor. Daha benim zırh yapmam lazım ya. O altın. Ve kırmızı. İnşallah köylüler görmez ya. Ya görmesin zaten. Oha. Ulan çıplak ayakla benden hızlısın ya. Öldürebileceğiz mi lan şunu? Kaçtı. Ya şeye gireceğim. Giremiyorum bir türlü. Loot gördüm mü hemen alasım geliyor. Aha işte. Akşamleyin şimdi ne yapacağım? Yavaştan oha elmas. Yavaştan şu kule, sağlık kulesi falan yapmaya çalışacağım da. Hiç sarı çıktı mı bana ya? Sarı çıktıysa yavaştan bir sağlık kulesi yapmaya çalışacağım. Benim bir arada şu base'i büyütmem lazım ya. Çok dar olmaya başladı. Birisi bir şeye vuruyor. İyi güzel. Şimdi küçük kapımızı bir açalım. Sonra senden yaptım mı lan ben? Laboratuvar yapmadım. Çantada var mı? Yanlışını yapmışım. Bir tane bir laboratuvar yapalım. Neyi at, neyi at? Hiçbir şey de atılacak gibi değil ki ya. Bana en iyisi bir storage lazım önce. Açıyorum önce. Şu üç köşedekiler var ya, çok sıkıntı ya.
Şimdi ben şu storage'ı bir yerleştireyim. Yerleştirecek yerde kalmayık bak. Nerede, şunu şuraya koy. Valla şu an yıkılırsa pek bir şey, yani pek de bir umurumda değil çünkü. Nerede benim o şey? Dur lan, yanlış oldu. Nerede lan bu? Şu an neyse ki birinci gündeyiz. Yoksa bu kadar rahat davranamam. Ne birinci demişim. Az olan günlerdeyiz ya, ondan dolayı. Şu elmas kalsın, şu gitsin. Şu gitsin, şu gitsin. O dursun, çiçek gitsin, çimen gitsin. Bok da gitsin. İyi lan, ucu ucuna kurtarmışım bak bunu. Şunu da kurtarak. İyi ya, güçsüzler onlar. Şunu şuraya. Bir tane daha yap. Tamamdır. Şimdi storage'e koyduğumuza göre şeyi ben böyle tek tek büyütmek zorundayım. Maalesef. Bir anda büyütmeye geçince her şey dağılıyor gidiyor. Ama bana enerji de lazım. Bunu da şu bankanın yanına koyayım. Şimdi şunu yok. Siz de böyle yapın çünkü bir anda değiştirmeye ben çalıştım. Önceki serimle izlediyseniz görürsünüz. Acayip şekilde şey yapıyor. Afallıyorsunuz direktmen. Bir anda saldırıda bitiyor işiniz.
Tamamdır. Şimdi bende başka neler var? Taş olarak var mı burada hiç? Taş yok. En iyisi yavaşlatıcı alayım bir tane. Şimdi bu 50 istiyor. Ben bunu nereye koysam nereye koysam. Şuraya mı koysam üste mi koysam? Ben bunu buraya koyayım ya. Ne, gümüş mü istiyorsun? Aynen gümüş istiyor. Bu arada şununla şu elması da bir... Nerede lan elmas? Tamamdır. Lan orada ağaç mı çıkılır lan? Suyumuzu içelim. Azıcık daha şey yapalım. Loot. Lan elle vuruyormuşum ya. Ben de niye kırılmıyor diyorum. Bu sezonda iyi şey olursa umarım şu yerlileri de öldüreceğim. Çünkü zorun şeyi açılmamış. Kilidi. Her seferinde yapmadığım için, köyleri öldürmediğim için. Arada bir denedim, gene de olmadı da. Aha kırmızı. Ben kırmızıyı aldıydım diye hatırlıyorum. Aşağıda da bir tane bulduydum. Ona ne oldu acaba? Yemek var mı bende? Yemek yok. Lan. Şu kılıç nerede? Şu kılıcı da şuraya alayım. Oğlum benim çadır da yapmam lazım. Bak ben çadırı unuttum. Onu geç, benim yemeğe ihtiyacım var. İnşallah kaybolmayayım. Kaybolmam. Ses geliyor ama... Hah. İyi bari. Lan lan ne yapıyorsunuz lan? Lan yürü gidin. Ağzına tüküreyim. Lan ben buradayım lan, buraya gelin lan.
Oğlum bana yemek lazım. Bana yemek lazım. Benim yavaştan her şeyi yükseltmem lazım. İnanılmaz gibi. İlk darbeyi ne ara 10. günde bu kadar fazla geldi ya. Atlatacağız atlatmasına da. Yani bu bayağı bir şey gelik. O aşağı gitmiş. Aşağı perişan olmuş. Yavaştan benim şu topları geliştirmem lazım. Aferin size başımın belalar. Aferin. Şimdi bende şey var. Nerede bunu? Şurada. Lan oğlum. Burada ne vardı? Burada da mı şey vardı? Bana bir de kapı lazım da dur kapıyı yaparız. Şunu da şuraya koyak da. Tamam. Şimdi bana su lazım öncelikle. Suyumuz var mı lan sende? Sende su da yokmuş. Şuradan bir suyu koyalım. Şimdi laboratuvardan başka hiçbir şey yapamıyoruz değil mi? Bende ne taşı var? Bir tane o. Kırmızı ne istiyor? 3 yani 20 gümüş. Bende gümüş yok. Satın al desek. Bitti. Ben hemen bir gümüş avına çıkayım diyeceğim. Öleceğim.
Ulan gene ucu ucuna yırtıyoruz ya. Benim yavaştan şu ayakkabıyı da bir hızlandırayım ya. Haydi gümüş. Aha sandık. Nerede balta? Vere vere kömür mü verdin lan? Aha sarı taş. Şunu da kullanak da. Lan ben çadır yapmayı unuttum lan. Şimdi gecenin karanlığında kaybolurum diye korkuyorum ya. Evin yakınlarına gideyim de en iyisi ben çadır yapayım. İşte kom. O sarı taş verdi bir de. Benim ev nerede lan? Hah buradaymış. Sarı taş kaç tane aldım ben? 3 tane. 2 tane almışım ondan. Şimdi 11. güne geçtiğimiz için dalga biraz daha hafif olacak. Bu 10. günlerde falan abartıyorlar bayağı. Şimdi onu geç de ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben? Sarı taş için kaç istiyor? 3 tane. 20 gümüş lazım. E gümüş de var. Para yok. Anladım. Şuradaki para yeter mi acaba? Öf. Abi çok yavaş ilerlemeye başladı ya. İyice gıcık oldum. Bu zombiler herhalde bana geldiğine göre. Aa, bak oradaki şeye gidecek. Şunu hemen açayım da. Ben ne yapacağım ya? Benim aklım durdu şu an ya. Şu gümüşle şunu geliştiremem ben şu an. Vallahi aklım durdu. Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Demir yapak bari. Ben yavaştan yarın... Ha deri yapacaktım ben. Şey, ayakkabı. Oğlum 5 gümüş istiyorsun sen de ya. Şunu bir yapayım.
Ben bunu nereye koysam ki? Uygun olur herhalde burası ya. Olmaz ki. Yeşil taş, kırmızı taş falan. Elektrik yok. Taşla demir istiyor. Ulan iki tane demir ancam var. Hadi şu günü bir atlatalım be. Bir tane daha şey yapsam olay tamam da. Kule. Şimdi bana acil demir lazım. Demir demir. Hatta gerek yok. Şuradan iki tane alalım. Demir. Şimdi ne yapacaktım? Beynim gidip geliyor ya. Bunlara koysak ki. Bunu da buraya koyak. 40 oradan, 2 de oradan 60. Gene yetmiyor. 8 demir istiyor. Bende kaç? 2 gene. Et nerede? Demir demir demir. Ulan gene şeyi yapmadık ya. Çadırı. Hadi lan demir yok mu koskoca yerde? Oha sarıtaş. Üf, 2 de elmas. Şimdi bir tane daha elmas lazım bana. Elmas demişim. Sarı taş. Ondan sonra tamamdır kule yapımı. Lan 17 dakika olmuş video. Oyun oynarken hiç zamanın farkına varmıyor insan. Şu kuleyi de yapayım, ondan sonra tamamdır. Bitirelim videoyu burada. Çok uzadı mı çünkü atamıyorum. Yani atıyorum da bayağı uzun sürüyor. Of, durduramıyorum kendimi. Aldıkça alasım geliyor. Dur lan sıçma, geliyoruz. Kaç oldu? 18. Nerede bu şimdilik? Bir gün şunu kaybedeceğim diye var ya. Bende şey yok. Hah.
<laughs> Hepsi dışarı gitti. Ne yapıyorduk? Ha. Şunu bir level up. Ne kadar oldu? 70. Ne kadar etkiliyor bu? Ben bunun ikisinin yerini bir değiştirmem lazım. Orada senden şunu yapalım. Şu topla şunun yerini bir değiştirmemiz lazım. Şunu çöpe at. Şunu şuraya. Şu en üst taraf en çok hasar alan kısım orası çünkü. Şimdi çalıştır. Tamamdır. Lan ben de neyle o 2 saat kırılmadı bu. Tamamdır. Güzel. Ben yakında onlarda bir şey yapayım. Şunu şuraya da halledeyim diyecektim ki. Oğlum bir de elektrik sınırdaymış ya. Abicim bir gidin abicim ya. Nerede lan bu şey? At şunu bakayım. Ha. Ben şu kuleleri bir aktif edeyim. Ondan sonra kendim şey yapayım. Şu yeşil kuleyi bir yapalım da. Şurayı da yapalım bir. Şunları da ben kendim yapacağım. Lan neyle vuruyorum 2 saat ya. Güzel. Anahtar bitti lan. İşte bakın hiçbir etki edemiyorlar şey olunca. Şifa kulesi olunca. Nerede lan anahtarı şuradan ben. O değil. Tamamdır. Şimdi bizim karakter acıkmış diyor. Dur ben burada. Dur o değil de. Çadır bunda değil. O zaman bunda olması lazım. Dur önce bir çadıra bakayım. Neden boş yer yok? Neyi atayım? Şunu atayım. Nerede çadır? Bana ne lazım lan?
Çadırı da şuraya koyalım. Dur önce şunu. Sonra şunu. Sonra da şu çadırı. Okey, bu da bitti. Şimdi benim kaç taşım var lan? İki tane sarı taş var. Gençler, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda sarı taş bulur. Bir kule daha yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.